Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir gece sürüşüyle bir dolanayım dedim. Birlikteyiz. Ee, öncelikle videoya başlamadan önce konusu şu olacak. Bu ülkede iş yapmadan para vermeyin olacak. Önce iş sonra para kardeşim olacak. Ee, öyle olmalı. Onun konusu. Ama öncesinde bir ricam var. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İzleyip gidiyor adam. Niye öyle yapıyor bilmiyorum ama abone olmadan izliyor, izliyor, izliyor. Abone sayısı insana, bana bir katkısı yok abonenin. Pa- maddi olarak hiçbir katkısı yok abone sayısının. Ama insana mutluluk veriyor yani, sonuçta bu kadar abonen var oluyor. Yani abone olursanız sevinirim. Ayrıca videomu da beğendiyseniz beğen düğmesine basarsınız arkadaşlar. Ayrıca mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar bu ülkede asla ve asla ben bu salaklığa çok defa düştüm. En son Peugeot olayında gene düştüm. Ama birkaç örnekle detaylandıracağım bunu şimdi. Benden size küçüklerime abi tavsiyesi, büyüklerime kardeş tavsiyesi olsun bu videoyu izleyenlere. Şimdi Peugeot arabama motor yaptırmak için verdim bir tane şerefsiz ustaya. Arabaya dedi ki abi şu kadar para gönder, önden alayım. Tamam eyvallah. Dürüst gibi, dürüst gibi duruyor. Abi şu kadar daha gönder. Abi böyle, abi şöyle derken arabayı kaybettik. Zor bela bulduk. Meğer çok kişiyi dolandırmış. Ee, şimdi adamın birisi aradı beni. Onun da arabası kayıp. Şikayetçi olmuş karakola o da. İki kişi şikayetçi oldu bugün karakola. Ve bu usta dediğimiz adam şöyle bir şey de yapıyor. Oturduğu apartmanda kadının birisi arabası bozuluyor. Kadının birisi adı çocuğa diyor ki ya diyor benim ustaya, işte bu dolandırıcı ustaya. Ya diyor benim arabamda böyle böyle bir sorun var. Sorunu bilmiyorum diyor. Ama diyor tamir edilmesi gerekiyor. Sen tamir eder misin diyor. Kadının arabasına bakıyor. Evet şu yapılacak diyor. İki günü üç günü bulur diyor. Kadının arabasıyla iki üç gün geziyor. Ondan sonra kadının arabasının hiçbir yeri yapılmamış bir halde geri kadına bırakıyor. Kadın arabayı ustaya götürüyor. Çünkü arıza gitmemiş. Ya bu diyor yapmamış diyor. Aa, kadın da a, usta da abla bu arabaya hiçbir şey yapılmamış diyor. O da şikayetçi. Bugün parça almaya gittim arkadaşlar Peugeot'a. Par-, daha doğrusu fatura kestirmeye gittim. Parça değil. Faturayı kestirdiğim adam abi senin araban için buradan parça aldı. Motor parçaları aldı dedi bana.
Motor parçalarının parasını getireceğim dedi. Getirmedi dedi. Bana altı bin lira taktı abi dedi. Ben de dedim ki yani o benim sorunum değil. Sonuçta ben alsaydım tamam benim arabam için almış ama ben ona parasını verdim bunun dedim. Yani parasını verdiğim bir şeyi verdi, şey yapmış dedim. O da abi yapılacak bir şey yok dedi. Ben sana onun faturasını da kesiyorum. Mahkemeye verirsen dedi. Parasını alırsan vicdanın el veriyorsa bana ver dedi. Ben de dedim usta bak ben kimsenin bir kuruşunda gözüm olmaz, olamaz. Eğer alırsam parayı mahkeme sonucunda para verirse ki vereceğini de hiç sanmıyorum. Hapis yatar yani para cezası kaç? Yani şu an dolandırıcılık, güveni kötüye kullanma, mala zarar verme, işte <coughs> üç tane ceza gerektiren suçtan yargılanacak. Benim arabam ve diğer arabalar için. Onların arabalarında da hasar var. Şimdi bir de dolandırıcılığın cezası bir ila beş yıl arası arkadaşlar. beş yıl da yatarı yok. bir yılın da yatarı yok. Ama bu adamın geçmiş dosyaları varmış. Onu da öğrendik. Görevi suistimal diye aynı bu işi dosyaları varmış arkadaşlar. Bunu sürekli yapıyormuş. Meslek haline getirmiş. beş tane daha dosyası varmış. Şimdi benim bildiğim bizle birlikte dört beş kişi daha açtı. Ben açtım. üç araba sahibi kadın. dört beş kişiyiz işte. Yani büyük ihtimal cezaevine girecek artık. Çünkü bu suçların cezaları toplanır. Tek bir suçta her suçun cezası ayrı olur arkadaşlar. Adliyeci olduğum için bunu biliyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, Türkiye'de hiçbir zaman bakın bir iş yaptıracaksanız parasını önden vermeyin arkadaşlar. İş yapılsın ondan sonra parasını verin. Kardeşim örnek veriyorum şu Tofaş'ı şey yaptıracaksınız değil mi? Ee, tamir ettireceksiniz değil mi? Ver, ust-, verin ustaya. Usta araba bu. Tamir ediyorsun. Alıyorum. Arabayı kontrol ediyorum senin yanında. Tamir olmuşsa ben de senin paranı veriyorum. Aynı anda ver arabayı al parayı. Bu kadar basit. Şimdi şöyle bir şey var. Hanım dedi ki bana balkona dedi şey alalım. Oturma grubu alalım dedi. Dedim tamam alalım. Oturma balkon grup balkon şeyleri oluyor yani kanepeleri böyle ayakları demirden in, değişik bir şey oluyor böyle balkon oturma grubu işte, pardon ağzım kurudu arkadaşlar. Alalım dedik. Neyse araştırırken araştırırken bir tanesi hoşumuza gitti. Parasını verdik aldık arkadaşlar. Adam dedi ki abi parayı ver.
Ben malı göndereyim evine dedi. Ya o da haklı şimdi. Ben parayı eve getirince vermesem boşa taşıyacak. Nasıl yapacak bilmiyorum. Neyse mal eve geldi, kuruldu. Ee, aradan bir gün geçti. Hanım beni çağırdı. Dedi ki ya dedi bak bunun ayaklarında çizikler var dedi. Boyaları atmış dedi. Bir baktım gerçekten de ayağının boyaları atmış. Dedim aradım kardeşim bak dedim bu defolu mal. Bunu geri al. Bak kaç ay oldu ya, ne günü ya. Ay oldu. Abi alacağım. Abi şu gün alacağım. Abi bugün alacağım. Abi şöyle yapacağım. Abi böyle yapacağım. Bugün yarın, bugün yarın diye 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 bir ayı geçti arkadaşlar. Daha alacak. Şimdi buna ben nasıl yapabilirdim? Oturma grubu on bin lira. iki bin lira önden verirdim. Oturma grubu gelirdi. Kontrol ederdik. Biz parasını verdik diye kontrol etmedik. Öyle bir cahilliğimiz de var. Kontrol ederdim. Ee, derdim ki tamam ben malı aldım derdim. Ama o da bana dediği şu. Abi diyor ben diyor elimde olmadığı için teşhirdekini sana gönderdim diyor. Lan ben, ben alırken senden teşhirdeki ürünü mü aldım? Karaktersiz herif. Yani böyle de bir şey var. Ha esnafın hepsi mi böyle arkadaşlar? Değil. Benim kızım dün değil ondan önceki gün telefonunun ekranını kırmış arkadaşlar, tamam mı? Sonra ben de telefondan anlamam ben. Ben de telefonculara telefon ettim. İşte Xiaomi Mi sekiz Lite ekranı ne kadar diye. Hepsi aynı fiyat söylediler hemen hemen. Abi yan sanayi beş yüz, orijinali altı yüz elli. Ben piyasasını bilmem etmem. Doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor bilemem. Ondan sonra dedim ki e, eyvallah sen bana bir tane orijinalinden söyle. Neyse akşam oldu yapacak. Telefonum çalıyor. Abi dedi bu orijinal değil dedi gelen mal dedi. Orijinal dedi iki bin lira dedi. altı yüz elli liraya birinci kalite yan sanayi geliyor haberin olsun dedi. Ben bu parayı yiyemem dedi. Ha, bu da esnaf. Benim arabayı yapan da esnaf. Koltuğu getiren de esnaf. Böyle böyle şeyler arkadaşlar. Siz siz olun, Türkiye'de hiçbir zaman hiçbir zaman paranın tamamını önden vermeyin. Telefoncuya dedim ki ben parasını bırakayım dedim. Ondan sonra, abi dur takalım da ondan sonra bırakırsın alırken dedi. Kaçmıyoruz ya, benim dükkanım bura, senin telefonun burada dedi. Bak bu adam dürüst adam ama benim usta abi senin arabanın şusunda bir şey çıktı ya bak fotoğraf atıyorum diyor bana. Atıyor fotoğraf. Ben ne şey yapayım? Aa, fotoğraftan ne anlayacağım anasını satayım. Öyle öyle.
Şerefsizlik yaptı yani bize anlayacağınız. Uzun lafın kısası. Bundan sonra ha şöyle de bir şey var arkadaşlar. Ee, Peugeot gelir gelmez satacağım. O motorunu da yaptıracağım. Zaten yapılıyor şimdi. Tertemiz. Satacağım. Parayı dolara koyacağım. Dolar alacağım. Temmuz Ağustos ayında bir, bir biraz daha param gelecek. Üstüne de biraz kredi çekip en ucuz sıfır araba hangisi ise gidip ondan alacağım arkadaşlar. En ucuz sıfır arabayı almaya karar verdim. Durum böyle. İyi bir akşam sohbeti oldu arkadaşlar. Pov sürüş tarzında. Ee, biraz içimi döktüm. Zaten sıkıldıydım. Evde çocuklar da yok. Kimse yok. Yalnızdım. Şöyle bir turlayayım biraz dedim. Çok seviyorum böyle turlamayı. Evet arkadaşlar, hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Dediğim gibi videonun başında söylediğim gibi kanalıma abone olursanız çok çok sevindirirsiniz beni. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı lütfen ihmal etmeyin. Ee, aşağı yorumlar kısmına aklınıza gelen her şeyi yazabilirsiniz. Cevap verebildiklerime veriyorum çünkü çok fazla yorum geliyor. Siz görmüyorsunuz ama videoların tüm yorumları bana düşüyor. Sürekli saniyede bir yorum geliyor eski videolara falan. O yüzden çok şey yapamıyorum. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.